Biraz daha farklı bir konuya açıklık getirmek istiyorum aslında. Bizim de biraz alanımız olduğu için sormak istiyorum. Şimdi biz bu konuşmaları yaparken evet genel bütün sporcular üzerinde e, analizleri yaptık, düzeltici egzersizleri yaptık. Şimdi bir de hala da bizim ülkemizin çok fazla kabul etmediği, tabii hükümet erkanı kabul etmediği ama toplumun ciddi anlamda kabul etmeye çalıştığı bir e-spor tarafı da var. Şimdi e-spor tarafındaki asıl olay, yani diğer spor dallarına göre söyleyeyim. Normal işte futbol, basketbolda fiziksel, bedenen bir hareket, bir aksiyon var. E-spor tarafı ile ilgili de mümkün olduğunca oturarak el hareketleriyle mümkün olduğunca şey, olabildiğince e, yarışçılar mesela ayak hareketleriyle, gaz pedalı falan mesela kullanabiliyor. Ama çoğunlukla beyinsel, dikkatsel olarak e, bu e, süreç ve spor dalı ilerliyor. Şimdi bu düzeltici egzersizleri de yine aynı şekilde kısmen de olsa bedenen olarak görünen bu e-spor tarafında da aslında biz uygulanması gerektiğini çok söyledik insanlara. Çünkü e, bizim karşılaştığımız en büyük sıkıntı hareketsizlikti e-spor tarafında. Oturuyor dokuz on saat burada ortalama işte on beşer dakikalık aralar, üç saatte bir on beşer dakikalık aralarla e, bir tempo tutturuyor çocuklar ve bir yerden sonra da özellikle oturuşunda işte kalça sisteminde ve omurgada e, sorunlar çıkıyor. Bu sorunlar da ister istemez el reflekslerine de sirayet ettiğini söylediğimizde mesela bize diyorlar ki alakası yok. Ya ama az öncesi göstermiş <laughs> olduğu e, sinir sistemine baktığın zaman aslında etkiliyor yani etkileyebiliyor.
Hı.
Hatta bir geçtiğimiz yıl mı iki sene önce mi ne bir oyuncu maçın esnasında kalp krizi geçirdi. Kalbe kadar sirayet eden bir durum söz konusu oldu. Ama onlara diyorlar ki zaten kalp rahatsızlığı vardı diyorlar. Hayır, alakası yok. Çok yoğun bir tempoda ve hareketsizlikten dolayı bir yerden sonra vücut yeter daha bir dinleneyim diyor aslında. Bu düzeltici egzersizleri bizim tarafla ilgili böyle ufaktan devşirebilme veya düzelme egzersizi, düzeltici egzersizler olarak kategorize edebilme şansımız olabilir mi mesela?
Dediğim gibi bu özel bir zümreye ait bir şey değil yani. En çok aslında onların ihtiyacı var gibi bir durum var. Yani şimdi az önce gösterirken, dizi anlatırken dedim ya, yani bir sporcunun bir birim kuvveti varsa oradayken işi kaldırabiliyor ama üç birime çıktığı zaman bu sıkıntı yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü bağın üzerindeki yükü arttırıyor gibi.
Tabii.
Şimdi oradaki hareket ve şiddet fazlalığıydı aslında.
Hı hı.
Bu iki uçlu bir şey yani. Bir yerde çok fazla hareket sakıncalı olduğu gibi hiç hareket etmemek de bir sıkıntı.
Hı hı. Doğru.
Yani işte obezite ile ilgili, kan dolaşımı ile ilgili, akıl ve zihin sağlığı ile ilgili.
Aynen.
Yani mesela orada devamlı görsel reaksiyon işi var yani. Hmm, Bir şey görüyorsun, algılıyorsun, ona karşı bir tepki veriyorsun. Verdiğin tepki koşmak, atlamak, sıçramak gibi bir aktivite değil belki ama bir parmak hareketi de olsa, yani bir ayak hareketi de olsa e, etki tepki olayı yani.
Hı hı. Tabii.
Etki tepki olayı olduğu için onlar için normal e, yüksek şiddetli aktiviteler yapanlar kadar önemli.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim, çok daha önemli. Neden çok daha önemli söylüyorum? Çünkü vücut dediğim gibi hareket etme üzerine yaratılmış bir şey.
Hı hı.
Yani hareketle var gibi bir şey. Şimdi bunu yüksek şiddetli de olsa hareket ettirdiğin zaman evet belki dizinin bağı kopuyor. İşte ayak bileğinden sakatlanıyorsun.
Hı hı.
Elit seviyede performansını ya da potansiyelini maksimum seviyede kullanabilecek seviyeye gelemiyorsun.
Hı hı.
Bir bakıma şeyden daha iyi bir durum yani. Bana hani şeyi sorsan e, hiç hareket etmeyip yatmak mı ya da oturup saatlerce bir şey yapmak mı?
Hı hı.
Yüksek şiddetli aktivite yapmak mı diye.
Hı hı.
Ben yüksek şiddetli aktiviteyi seçerim.
Hı
Çünkü birinde yapısal rahatsızlıklarla ilgili sıkıntılar çok daha fazla.
hı. Hı.
Diğerinde hayati sıkıntılar çok daha fazla. Şundan dolayı az önce söyledin ya kalp krizi geçirdi gitti diye.
Doğru.
Yani o kalp krizi geçirmesinin sebebi mutlaka kalp rahatsızlığı olabilir.
Hı hı.
Şimdi kalbi yeterince çalıştırmadığın zaman onun da çalışma kapasitesi düşüyor.
Doğru.
Kalp dediğin şey de aslında kas.
Hı hı.
Yani onu da belli bir şekilde nasıl kasını, kolunu hareket ettirip çalıştırıyorsan onu da kan pompalatarak çalıştırman gerekiyor.
Hı hı.
Ee, dedikleri gibi ya da dediği gibi kalbinde gerçekten bir problem olabilir ama o kadar saat oturup o kadar hareketsiz kalıp kalbinin o kadar az çalışması o problemi tetikleyecek bir şey olmuştur. Bir de genel olarak bir şey söyleyeyim. Aslında her şey beyin.
Hı.
Yani bizim dokunduğu yani dokunduğum yani ben şunu dokunduğum zaman da bu dokunduğumla ilgili algım sinir sisteminden beynime gidiyor.
Evet, asıl konuya geldik. <laughs> Hı hı.
Beynim diyor ki sert bir şeye dokunuyorsun. Yani her şey beyine gidiyor.
Evet.
Bununla ilgili yapacağımı da tutup yazı yazmayı da beyin karar veriyor.
Hı hı.
Yani ne yaparsan yap algı beyinde gerçekleşiyor. Senin yapmadıklarını da beyin ve düşünsel kapasiteyi kısıtlıyor ve bozuyor.
Hı hı.
O kısıtlanması ve bozulması kapasiteyi düşürüyor, sıkıntılara sebep oluyor. Yani aslında ilgili değil- yani şöyle söyleyeyim ne kadar ilgili diye herkesle ilgili özel bir zümreye ait değil diye söyledim devamlı ama herkeste olan bir konu bu.
Hı hı.
Kasta, tendonda, kemikte ve herkeste bunun belli oranlarda bir hareket kapasitesine, bir kuvvete sahip olması gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle özetleyeyim. Bizim işte fiziksel uygunluk parametreleri var.
Hı hı.
Bu fiziksel uygunluk parametrelerini ikiye ayrılıyor, ayırıyorlar. Sağlıkla ilişkili olanlar ve performansla ilişkili olanlar diye.
Hı hı.
Sağlıkla ilişkili olan başlığı altındaki olanlar, kardiyovasküler dayanıklılık, kalp dolaşım sağlığı yani.
Hı hı.
Kas kuvveti ve kassal dayanıklılık, esneklik ve vücut kompozisyonu.
Hı hı.
Bunlar herkes için belli seviyede olması gerekiyor.
Hı hı.
Kardiyovasküler dayanıklılık için üç saat oturmak çok büyük sakınca. Kassal dayanıklılık ve kassal kuvvet için de öyle.
Evet.
Yani bu dediğim başka diğer mesela performansla ilişkili olanlar güç, sürat, çeviklik, reaksiyon, koordinasyon gibi işler.
Hı hı.
Yani bunlar herkeste olmasa da olur yani.
Aynen.
Günlük hayatını yaşarken reaksiyon işleri otobüsü kaçırmamak için belki aa gördüm hemen koşayım gibi işine yarayabilir ama çok elzem değil yani anlatmak demek istediğim.
E, aynen. <laughs> O anı kurtarır ama.
Ama kassal dayanıklılık herkes için olması gerekiyor. Yani kardiyovasküler dayanıklılık herkes için olması gerekiyor.
Tabii.
Esneklik, hareket kapasitesi herkes için olmak gerekiyor. E şimdi sporculardaki sıkıntı ne? Bunları çok aşırı yoğun kullanmak.
Hı hı.
E senin dediğinde az kullanmak.
Hı.
Yani ters U gibi düşünürsen bir taraftaki sıkıntı U'nun alt ucu bizdeki sporcular.
Evet.
E diğer ucu da işte e-sporcular oluşturabilir, hareketsizler oluşturabilir. Ama bu U'nun tepesinde bir şeyler yapmak gerekiyor. Optimum seviyeye varabilmek için.
Aslında onları da bir şekilde bağlaması gerekiyor ama işte maalesef Türkiye'de bunlar bile katılmıyor.
Ya hocam bak sen şimdi, <laughs> şimdi <laughs> zorluyor gibisin de. Yani
<laughs>
<laughs> ya ben uğraşmıyorum artık yani vazgeçtim.
Aç ağzını, sıkıntı yok. <laughs>
Yani sıkıntıdan ya bir şeydi yani. Etik olarak da yani ben işe ilk başladığımda mesela olimpiyat sporcusu yetiştirmek istiyorum. Yetiştirmek istiyorum derken olimpiyat sporcularıyla çalışmak istiyorum. Du.
Dur.
Ama on yılda o bitti. Çünkü konuyu anlamam on yıl sürdü. Şundan dolayı on yıl sürdü. Ya Türkçe kaynak yoktu o zaman neredeyse hemen hemen. Yani ben mesela dergiden bir şey okuyorum, aynı cümleler.
Evet.
Kitaptan bir şey okuyorum, aynı cümleler. Başka bir yerden bir şey okuyorum, aynı cümleler. Okuldaki notları okuyorum, aynı cümleler. Hop ya az kalsın bir şey anlatıyordum neyse.
<laughs> Rütene mi girecekti?
Üniversitede yaşadığım bir sıkıntıyı anlatacaktım.
<laughs>
Üniversitede ben tez vermedim mesela.
Hmm.
Bu sebeple benzer bir şeyden dolayı.
Kızdım vermedin.
Şimdi bizde bitirmek için iki tane ya bir uzmanlık veya veya bir tane tez yapman gerekiyordu. Şimdi ben atletizm ve basketbol uzmanlığı aldım.
Hı hı.
İki tane uzmanlık aldım yani. Bir tane de tez aldım.
Hı hı.
Tezimde yapmak istediğim de şuydu. Hareket kapasitesi, kas kuvvet oranları. Yani bacağın ön tarafındaki kuvvetle arka tarafında bir oranı olması gerekiyor. Bunun sağlıklı çalışabilmesi için.
Hı hı.
O oranlar ve hacimle ilişkisine bakacaktım. Buradaki en önemli konu kuvvet oranını tespit etmek, saptayabilmek. Çünkü spesifik bir makineyle yapılabiliyor.
Hı hı.
O da üniversitenin hastanesinde vardı. O makine bozuldu.
Yapamayacağım yani. Gittim danışmanıma dedim ki ya hocam bunu benim üzerimden düşün dedim. Bana dedi ki düşmeyeceğim işte önemli yapacaksın. Ya hocam benim bir tane uzmanlık almam gerekiyor ya da tez almam gerekiyor. Ben zaten iki tane uzmanlık almışım. Bir de yani dört yıldır beraberiz, beni tanıyorsunuz yani. Hani bir de şöyle bir durum oluyor yani Cybex'i çıkarttığın zaman bu çalışmadan çalışma şuna dönüyor.
<laughs>
Sigara sağlığa zararlı mıdır gibi bir şeye dönüyor. Yani ben bunun için bu kadar vakit harcamak istemiyorum falan diye.
Büyük sıkıntı.
Alacaksın bu tezi yapacaksın falan diye ısrar etti. Israr edince ben de şunu yaptım. Şimdi okuyorsun her yerdeki şeyler aynı diyorum ya. Şimdi kendi asistanı vardı. Kendi asistanının tezi Hacettepe Üniversitesi'nden bir hocanın teziyle aynı ilk kısmı.
Aa.
Ondan sonra ben de aldım aynen yazdım. Verdim tezi. Ondan sonra tabii ki fark ettiler bunu. Kendi asistanımın tezini birebir yazıyorum gibi. Bana dediler ki tezini anlatmaya değer bulmadık. Çünkü aynı şeyleri yazmışsın. Vallahi dedim Türkiye'nin standartı bu gibi bir şey söyledim. Tam bu cümlelerle değil de her yerde aynı yani.
Hı hı.
Ama ben bunu o hocadan almadım yani. Hacettepe'deki hocadan aldım.
Hı.
Denk düşmüş demek ki diye. Öyle düştüler üstümden benim tezi. Yani Türkiye'de şey yok yani bunlarla ilgili bilgi yok. Sen e-sporla ilgili diyorsun ya, e-spor şimdi çok yeni bir şey.
Aynen.
Şimdi futbol yüz yıldan fazladır var neredeyse. Federasyonu bilmiyorum da takımlar yüz yılı geçtiğine göre o da vardır bir yüz yıl herhalde.
Geçti. Aynen geçti.
Basketbol Federasyonu desen altmış yetmiş yıldır var. Şimdi At- Atletizm Federasyonu desen o da o civarlarda. Şimdi bunlar hem ilgilendiğim hem de temel branşlar olduğu için söylüyorum bunları. Yoksa baksan bütün branşlar eski yani.
Hı hı.
Ben özellikle hep anlatıyorum ya, gidip bunlara bir bir anlattım. Hani bunların başındakilerle de görüştüm. Ben bunları görüştüğüm zaman beni uzman diye konuşturduklarıyla da görüştüm.
Hı hı.
Yani birçok uzmanın bu konudan haberi yok yani. Maalesef.
Çok iyi anlıyorum seni hocam.
Sonuç olarak düzeltici egzersiz programı önemli bir şey. Mantığı da kas iskelet sistemindeki bozukluklar. Onun mantığı da bazı kasların uzaması, bazılarının kısalması. Uzayanı esnetmek, kısalanı kuvvetlendirmek gerekiyor dedim ama önemli bir şey atladım. O kızı gösterirken söyleyecektim. Unuttum, şimdi aklıma geldi. Ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Kası esnetmek ya da uzatmak önemli olduğu kadar hareket uygulamasını da doğru uygulatmak gerekiyor.
Hı hı.
Mesela kızı gösterdim ya, hamstring'i kısa, çok kabaca söylüyorum, hamstring'i kısa squat oturamıyor diye. Hamstring'i esnetmek de yetmiyor.
Hı hı.
O oturma mekaniğini de çalıştırmak gerekiyor. Çünkü sinir sisteminin bir şeyi var. Algısı var.
Hı hı.
O squat mekaniği öyle öğrenilmiş oluyor onda. Geçen bir tane video gördüm. Direkt onu da aldım bu konuyu anlatabilmek için. Şimdi hazır olmadığı için gösteremeyeceğim ama sözel olarak anlatayım. yirmi yıl hayvanat bahçesinde yaşamış bir tane ayıyı doğaya bırakmışlar. Gördün mü o görüntüyü?
Yok, görmedim.
E, doğaya bırakmışlar. Ayı devamlı daire çiziyor.
Evet.
Kafesin içinde demirle bağlıymış. O demirle bağlı olduğunda devamlı o demir zincir alanında hareket edebiliyormuş. Doğaya bırakmışlar. Şeye bak yani bu görüşmeden sonra e, kar yağmış, etraf kar, dol, yürüdüğü yer e, şey olmuş. Çamur aşınmış artık devamlı orada yürümekten.
Değil mi?
Normalde çimlerin üzerinden yürüyüp yol açarlar ya, onun gibi olmuş. Yani vücutta da şey var yani, o hareketleri otomatikleştirme sistemi var. O otomatikleştirme sistemini de kırmak için bacağın arkasını esnettin. Hareketin de doğru uygulamasını öğrettiğin zaman o düzeltici egzersiz programı oluyor.
Ya aslında birazcık üzerine düşmemiz gerekiyor halk içerisinde yani. Sadece sporcu olarak değil, insan olarak da düşmemiz gerekiyor sonuç olarak. Ama işte maalesef bizim insanlarımız o konuda ciddi oranda tembel olduğu için yap- yapamıyoruz yani, yapılmıyor.
Kesinlikle. Ben bir de şunu da çok fazla şey yapıyorum. Maliyetli görülme oranı da çok fazla oluyor.
Ya alt tarafı hareket ediyorsun evinde yani, yapacağın hareket ya da işte atıyorum dışarıya bir yürüyüşe çıkmam bile en azından belki bir düzeltici egzersiz olabilir bazıları için ama bu neyin maliyeti olacak ki?
Evet, kesinlikle. Az önce söyledim ya, fiziksel uygunluk parametreleri içerisinde kardiyovasküler dayanıklılık da bir yani şey kassal dayanıklılık da tam kassal dayanıklılık olmuyor.
Hı hı.
Kardiyovasküler dayanıklılık diyelim yürüyüş için de.
Hı hı.
Yani onun için de önemli oluyor gibi değil, oluyor kesinlikle. Bu her yerde söylüyorlar günlük on bin adım on bin adım falan diye. Aslında o da bir kalp dolaşım sistemini düzeltmek açısından düzeltici bir sistem.
Aynen öyle ya, bu bunun bir maliyeti yok ki hocam sonuçta. Evet, bir maliyet olarak düşünüyorsan bir danışmanlığın bedeli olacak bunun yani. Tamam, danışmanlık bedeli dediğimiz, danışman dediğimiz kelimeyi bizim Türk toplumu zaten bunu algılamada zorluk çekiyor zaten bilmedikleri için. Ama şöyle bir şey var. Ya akıl olarak birisinden duyuyorsun veya bu program duyduğu zaman aa evet yürüyüş yaparsam en azından bir şeyleri düzeltme veya vücudun hareket sistemini harekete geçiririm düşüncesi olup aslında oradan bile başlasa kâr kârdır baktığında. Ne bileyim olmuyor yani.
Gene ben normal sosyal insanlarla çok diyalog halinde olmadığım için bir tane sporcu böyle aa moduna geldiği şeyi anlatayım bu konuyla ilgili.
<laughs>
Yani ben söyledim ki senin yapman gereken şu. Kendine bir tane hoca tutacaksın yani. Kendine yatırım yapacaksın yani. Bunu kulüpten karşılayabiliyor musun? Karşılayamıyorsun. Beklemeyeceksin. Antrenöründen karşılayamıyorsun. Ondan da beklemeyeceksin. Kondisyonerinden karşılıyor musun? Ondan da karşılayamıyorsun. Ondan da beklemeyeceksin. Yani bunu karşılayabileceğin insan ve insan grubundan bekleyeceksin bunu. Onun için de bir zahmet kazandığından biraz harcayacaksın diye.
Hı hı.
Ya çok maliyetli, masraflı oluyor falan dedi. Dedim ki ben zihnini açayım o zaman senin. Şimdi kazandığın para ne kadar? Bundan on yıl öncesinden bahsediyorum. beş bin lira.
Neden beş bin lira? Baktığın zaman potansiyelin yüksek yani. Çünkü sezonda minimum sezonun yarısını kaybediyorsun. Bir de bizim yetenekli sporcunun öyle bir sıkıntısı var. Güç kuvvet kapasitesi çok fazla olduğu için o bozukluklar çabuk sakatlıyor yani.
Hı hı.
Ee, onlar daha erken sakatlanıp aslında birçok yetenekli insanı biz tanıyamıyoruz bile o bakımdan. Yani sonuç olarak süreci anlattım. Senin şu an kazanabileceğin para mesela kaç para?
Hı hı.
Bu anlattığım sıkıntıların olmasa senin bu müdahalelerin şu an ne kadar kazanıyor? yirmi beş bin lira.
Hı hı.
E şimdi sen burada beş bin lira kazanıyorsun ama yirmi beş bin lira ihtimalin var. Aradaki yirmiyi bir kaybettin zaten.
Evet.
Bunu koy cebe. Sen sağlık için ne kadar harcama yaptın? İşte çapraz bağımı kopardım. Ameliyatı ne kadar? on üç bin lira.
on bin lira falan. Hı hı.
Omzunu sakatladın. Ameliyatı ne kadar ödedin? on yedi bin lira.
Yani.
Hamstring'de kas yırttın. on yıl öncesinden bahsediyorum bu arada.
Tabii on yıl önce de ben günceline göre kıyaslıyorum da değil tabii.
O zaman için
<laughs>
o zaman için de mesela üç bin lira ameliyat parası. Normal gidip devlet ya da herhangi bir yere gitse üç bin liraya olacak. Spor hekimi falan yani böyle uzmanın olduğu için pahalı yani aslında o zaman için.
Hı hı.
Hamstring yırttın, ameliyat oldun. Kaç para? yedi bin lira.
Yani.
Ayak bileğinde kıkırdaktan sakatlık yaşadın. Onun için de ameliyat oldun. Kaç para? İşte on iki bin lira mı ne öyle bir şey diye. E sen zaten yani hani efendim
Düz on beş diyelim. Düz on beş diyelim ona da.
on beş yani elli altmış bin lira zaten neredeyse para harcamışsın. Bir zaten her ay yirmi bin lira kaybediyorsun. Yani bir zaten bu ameliyatları harcamayacaktın. Sağlığından kaybetmeyecektin. Hayat kapasiten ve kaliten artacaktı. Kazandığın para artacaktı. Deyince aa oldu. Ama biz bunu konuştuğumuzdan bir sene sonra sporu bıraktı.
Ha. <laughs> Öyle miymiş ha?
Ama biz bunu konuştuktan bir sene sonra diyorum <clears throat> sporu bıraktı. Çünkü biz bunu konuştuğumuzda yirmi dokuz yaşındaydı artık.
Üf. Ya geç değil ama gene birazcık geç olmuş. <laughs>
Yani geç abi. Geçen gün görüştük yani böyle kalçasının yan tarafında ceviz kadar şey olmuş böyle. Kas yok, erimiş, gitmiş yani.
Aa, aa.
Elektrik sistemi gibi sinir sistemi yani. Bir kasa elekt sinir sistemi götürüyor iletiyi falan. E, belde baskı olduğu zaman orayı öldürdüğü zaman gittiği kas da ölüyor yani. O da çalışmıyor.
E tabii. E tabii.
Orada böyle kas kaybediyor. Ya bu arada ceviz gibi boşluk dediğim ben elli tane görmüşümdür yani minimum.
Vallahi. Öf.
Çok yaygın. Çünkü o da az önce gösterdiğim diz bozuluyor, kalça bozuluyor, orayı yırtıyor, bel sakatlanıyor. Ya bunlar otuz beş kırk yaşlarına geldiği zaman oradaki dejenerasyon çok fazlalaşıyor artık.
Hı hı.
Oradaki dejenerasyon arttığı zaman da o sinir sistemine nereye gidiyorsa işte bacağın yan tarafında, kalçasının yan tarafında böyle ceviz gibi boşluklar oluyor insanların.
Peki son olarak şunu sorayım hocam. Birazcık senin tarafla ilgili sorayım. Şimdi bu kadar bilgi birikim var. İyi güzel hoş da. Neden makale yazmıyorsun? Veya Science of Sports'ta bununla ilgili makaleler yayınlanacak mı ya da yayınlanıyor mu?
E, Biz blog yapalım diye düşündük. Ondan sonra yani öyle makale tarzı blog yazıları yazalım diye düşündük ama şimdi benim açımdan düşünürsen bizim işin ölçümünü ben yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Rapor hazırlamasını ben yapıyorum.
Hı hı.
Egzersiz programını ben yapıyorum. Dersleri ben veriyorum.
Hı hı.
Yani okuyup araştırma, incelemeyi ben yapıyorum. Her şeyi ben yaptığım için e, bu yayınları yapıyorum. YouTube'da bilgilendirici olsun diye bir şeyler yapıyorum.
Hı hı.
Yani bloğa yazı yazmaya zamanım bile kalmıyor.
Hı. Ya.
Normalde biz düşündük onu yani yapalım böyle şeyler falan diye. Ama öncelikle o kadar çok fazla yapmam gereken şey var ki maalesef oraya ne sıra geliyor ne vakit geliyor. Ama şeyim var. Yani ilk fırsatta yapacağım şeyler var. Normal kendim okurken işte altını çizdiğim, not aldığım, yazdığım yazılar var. Düzenlemem gerekiyor sadece.
Hı hı.
Var yani onunla ilgili çalış yapacağımız şeyler de var.
Süper. Hani çünkü şundan söyledim abi. Ee, demin dedin ya hani Türkçe içerik yok, araştırıyorsun bulamıyorsun. Hani bizden sonrakiler için söylüyorum tabii. Gelen bir kuşakta böyle bir potansiyel var mıdır bilinmez ama onlar biraz daha böyle araştırmacı zaten. Hani biz en azından bırakabildiklerimizi içerik, makale vesaire bir şekilde bırakalım ki onlara da en azından bir fikir olsun. Hani biz nasıl biz şu anda kızıyoruz. İşte bir makale yok, kimse bir şey yazmamış, rutin konuşmalar falan diye. Orada da mesela aynı şekilde e, biz onları yapalım diye bir fikir oluşuyor kafamda. Çünkü ben de kendi tarafımla ilgili bunları yazıyorum. E, yarın öbür gün çocuklar da gençler de bunları araştırsın diye. Çünkü e, en kötü senaryoda şu bile olsa çok büyük bir fayda. Hap bilgi diyorum ben mesela ona. İki cümlelik bir bilgi. Hani kafada bir ampul pat, yansın, yanması için mesela. Yani ampul çok doğru bir örnek olmadı. Belki farklı şeyler düşüneceklerdir.
Anladım demek istediğini ya.
Heh.
Acaba mı dedirtecek ne, aa, diyecek bir şey.
A- aynen. Çünkü şey var hocam, hani senin de söylediğin gibi bizim insanlarımız bu konuda araştırma zaten sevmiyor, ayrı bir konu ama gelip de danışmanlıkta da almıyor. Ama ne yapıyor? Bir yerlerde yakaladığı anda özellikle sporcu potansiyeli olanlar, böyle heyecanlı olanlar araştırabiliyor. Mesela o yüzden belki bir şeylere fayda sağlayabilecek bir şeyler yapılabilir ama dediğin gibi yoğunluk varsa ona biraz zaman erteleyeceğiz yani, yapacak bir durum yok ona.
Yani şimdi benim açımdan, kendi açımdan söyleyeyim. O biraz benim yaşla ilgili e, de olabilir ve hayat koşulları tarzından da olabilir. Benim şimdiye kadar mesela şey kaygım yoktu. Bu dediğin uzun zamandır, uzun zamandır değil bir iki yıldır ben de düşünüyorum. Ee, bizdeki asıl sıkıntı bilgi birikimi yok.
Hı hı.
Yani şimdi bilgi birikimi aslında çok önemli bir şey.
Şundan dolayı çok önemli bir şey. Hiçbir şeyi alıp ilk yaptığın zaman dört dörtlük olmuyor.
Hı hı.
Bir şeyi alıyorsun, uyguluyorsun. Oradan bazı şeylerin iyi olduğunu görüyorsun. Bazılarının aslında düşündüğün gibi olmadığını görüyorsun.
Hı hı.
Düşündüğün gibi olmadıklarını eleyip böyle e, devamlı yapı öğrene, yapı öğrene bir bilgi birikimi sağlıyorsun.
Hı hı.
Şimdi bu bizde olmadığıyla alakalı, bu tarz yazılar, çalışmalar yapılması gerektiğiyle alakalı bir iki yıldır var benim kaygımda. Daha önceden öyle bir kaygım yoktu ama. İşte ben bu işleri düzelteceğim diye Science of Sports'un organizasyonu ile ilgili, çalışmaları ile ilgili, işler olsun diye görüşmeleriyle ilgili çok fazla vakit harcıyordum.
Hı hı.
Ama dediğin gibi yani mutlaka olması gerekiyor. Benim de ilk fırsatta yapacağım şeylerden bir tanesi o. Ee, daha önceden bir de şeyi de yoktu. Çalışmalar çok dağınıktı benim.
Hı hı.
Makale yazmak için e, yöntem ve metodunun standart ve sabit olması gerekiyor gibi bir durum var. Şimdi benim öyle standart ve sabitliğim yoktu. Ama şu an var o standartlığım ve sabitliğim.
Hı hı. Hı.
Ve orada da bilgi birikimi oluşuyor yani. Oradan da çıkartacağım çalışmalar, yazılar falan var yani. Onlarla ilgili düşüncem var. Ve bence de evet çok önemli bir şey.
Süper. Yani çünkü bekliyoruz hocam. O senin makalelerin de en azından bizim taraf için devşirerek ben şey yapabilirim. Hani bakın arkadaşlar, sağlığınız bunun için önemli. Alın bunu okuyun diye gözünüze sokabilelim en azından yani. Hani diğer spor dalları için belki değil ama e, bizim taraf e-spor için mesela bu kıymetli bir şey olacak. Çünkü bizde de mesela e, az önce söylediğin sporcu antrenörlerini e-spor antrenörü diye devşirip burada e, maalesef nemalandırmaya çalışıyorlar. Ya aynı dili konuşmuyorsun arkadaş, senin fıtratında yok mu diyorsun. E sen antrenör müsün?
Ama her şeyi biliyorlar değil mi?
Her şeyi biliyor. <laughs>
Ya inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Ya bir tane çocuk geldi. Biz ilk açtığımız zamanlarda şehir dışından geldi. Ondan sonra uzatmayayım çok fazla bir şeyi anlatırken çok fazla uzatıyorum da özet olarak söyleyeyim.
Estağfurullah.
Sakatlandı, bir daha görüştük babasıyla. Ya dedim ki abi ben sana bunları konuşurken anlatmadım. Bak böyle böyle olur, bunlar olur falan diye. Yani o programı yaptınız mı?
Hı hı.
Yok, yapmadık. Neden yapmadınız? Üniversiteden bir tane uzman hoca getirdiler bizim kulübe. E e, üstünü çıkarttırdı çocuğa. Vücuduna baktı. Bu çocuk iyi, bunda hiçbir şey yok dedi. Bunlara gereksiz dedi. Yaptırtmadı, izin vermedi falan dedi. Ya abi yani Allah aşkına yani ben e, hasta mıyım ya? Ben buraya geliyorsun bir buçuk saat sana ölçüm yapıyorum.
Hı hı.
Bu ölçümde neler bulduğumu sana anlatıyorum. Bunun raporunu hazırlıyorum. Rapor üzerinden de gösteriyorum. Bak buraları kısa, bu hareketleri bozulmuş, omurgası yan tarafa doğru yatmış diye.
E, onların nasıl düzelteceğinle ilgili sistemin nasıl izlenmesi gerektiğini gösteriyor, anlatıyorum. Öncelik sıralaması bak bu olması lazım. Bunları önce düzeltmek lazım. Bunları düzeltince bunlar zaten hepsi birbirine bağlı yapılar yani.
Hı hı.
Anatomi dediğin ne? Kemik, kas, tendon. Biyomekanikte hareketi yap kemik, kas, tendon. Şimdi hepsinde aynı konu yani. Öncelikli olarak zaten bunları düzelttiğin zaman bunların otomatik düzelmesi gerekiyor. Ya da küçük rötuşlar kalması gerekiyor.
Aynen.
O yüzden böyle ilerlemek gerekiyor diye. Senle üç dört saat uğraştım ben. Herif geldi tişörtünü çıkarttı. Bunda sıkıntı yok dedi. Ona mı inandın yani? Sana müstahak o zaman diye. Konusu da bizde çok fazla oluyor. Yani herkes her şeyi bilir mi?
Biliyor.
Biliyor.
Biliyor. Biliyor, biliyor.
Biliyor.
Hak.
Biliyor.
O, okuyorlar ya onların kültüründe, fıtratında var hocam şimdi sen hakkını yeme onların yani.
Biliyor. Yani şimdi zaten işler düzgün olsa ben hep aynı şeyi söylüyorum. Ben bir kulüpte çalışıyor olurdum yani.
Hı hı. Tabii.
Ben dediğim gibi yani ben olimpiyat sporcularıyla çalışacağım diye baş çocuk kafası tabii ki yani şimdi bana söylesem ben kendime söylesem yani on altı yaşında söylesem tokat atarım ben de saçmalama ne diyorsun diye. <laughs> O kadar basit mi ya derim yani. Ama bir süre sonra bu şey oldu yani ben baktım ki ya ne olimpiyat sporcusu abi, çocukların yani yetenekli çocukların hepsi her şeyi bilen adamların elinde harcanıp gidiyor yani. E, eşittire baktığın zaman eşittirin diğer tarafında bir şey yok yani. Altyapılarda benim mesela hayatımı verdiğim diyebileceğim basketbol mesela. Altyapılarda kim ya abi? Efes'te Fenerbahçe'yi. Yani birinin on yedi şampiyonluğu var, biri sekiz şampiyonluğu var. Yine yirmi beşini almışlar zaten toplasan otuz otuz altı sezon var yani.
Hı hı.
yüzde ellisinden fazlasını almışlar yani. E bakıyorsun Euroleague'de oynuyorlar.
Hı hı.
Kadrolarında Türk oyuncu olmadığı oluyor yani.
Evet.
Oğlan da geçen bir tanesi istatistikleri paylaşmış. on sekiz saniye maça girmiş Türk oyuncu. Ya bir de bunları sorduğun zaman oyuncu yetiştiriyorlar.
Girmeseymiş daha iyi yani.
Ya oyuncu yetiştiriyorsun da sen oyuncuyu nereye yetiştiriyorsun? Annenin ligine, Türkiye Süper Ligi'ne mi yetiştiriyorsun yani?
Hı.
Yoksa dünyaya mı yetiştiriyorsun? Ben amacım olimpiyat olduğu için ben dünyaya hedef alıyorum. E dünyaya hedef aldığım zaman da lan senin kendi keline sürecek ilacın yok. Ama yani devam etmeyeceğim.
Et.
Çünkü geçen derneklerden bir tanesine gittim de bir tane derneğe gittim.
<laughs>
Bu kadınlarla ilgili bir şey, yani bir şey yapayım yani diye derneklerle sosyal sorumluluk projesi gibi onu da yayınlayayım diye.
Hı hı.
Yani şey bakımı da kötü bizde yani. Öğrendiğimi şu an anlatmayacağım da e, Bir tane takımdan ben e, tacizden falan ayrılmışım falan gibi bir şeyler duydum.
Hmm.
Yani bu insanlarda şey de yok yani bizde hem her şeyi biliyor hem karakter de yok yani.
Yok. Saygı da yok, karakter de yok hocam.
Yani o yüzden devam etmeyeyim dedim.
Maalesef yok yani.
O konudan dolayı sinirliyim.
Hiç sinirlenme. Ya o artık yapılabilecek bir durum yok yani. Bundan sonrasına bakılması gerekiyor.
Yani yok yani tabii ki bir şey yok ama yani biriyle mesela Fenerbahçe'den ben neden ayrıldığımı av takımın adını söylemiş oldum. Neyse normal insan ismi söylemiş oldum.
Olsun.
Yani Fenerbahçe'den ben iki ayda ayrıldım. İki ayda ayrılma sonucum da zaten çocukların ölçümlerini yapıp antrenman programlarını uygulamakla geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öğretmekle geçti. Çünkü o altyapılarda şöyle bir şey oluyor. dokuz tane takım oluyor. dokuz tane takımın sorumlusu sensin diyorlar yani. Yani abi bunları çocuk başına bir saat harcasan zaten yani takımda on beş tane çocuk var.
Hı hı.
Yani bir de bunları mesela ölçümlerini yaptın, analizleri var yani onların değerlendirilmesi var. O değerlendirmenin egzersiz programına çevrilmesi var.
Tabii.
O bakımdan da böyle bulduğum yöntemlerle çok hızlandırdılar beni ayrı da. Yani ne ben devam etmeyeyim. Devam edersem kulübün içerisinde yaşanan bana itham edilen şeylerle ilgili çok net bilgilerim var. Elimde yazılar falan da var. Yani oralara gelsin istemiyorum konu. O yüzden devam etmiyorum.
Canımı sıkmayın açıklarım diyorsun ya.
Düzeltici egzersiz ya açıklarım şeyi de hiç sevmiyorum ben.
<laughs>
Yani konuşsam yer yerinden oynar falan gibi konuları sevmiyorum. Ama konuşsam oynar yani.
O Abi oynatmak için zaten biz bunları yapıyoruz. Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş bunların hepsini düzenliğe sokacağız yani.
Yok, bu, yok bu, bu benim benim oynatma tarzım değil bu.
Olacak olacak. O da olacak. Hiç sıkıntı değil. Hocam ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir program oldu bu seferkinde de. Bizi izleyenlere, daha sonra izleyeceklere de tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Yeni programlar Serkan Hoca ile birlikte tekrar görüşeceğiz. Ee, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın diyeyim ben de. Sağ ol.